Tam videoyu çekiyor. Şu an videoyu çekiyor. Ayarlardan nerede o FPS auto değil de.
No limit.
No limit yapalım lan aynen.
Kasmaz.
Tamam şu an videoda. Dokunduğun yeri işaretlerini göstereyim mi? Tamam.
Telefonla çekmeyeceğiz ki.
Biraz kasıyor lan sanki.
Aman.
High yapalım. Low yapsak. Low. Biraz rahatladı şu an telefon. Bir girelim bakalım bir oyuna. Minecraft'a girelim. Ha, yanlış girdim.
Aman yüzükten.
Evet arkadaşlar. Aşağıyı böyle kazıyorum.
Siz
Ananıza sevmeye geldi. <laughs> Evet arkadaşlar. Böyle ölünüyor.
nasıl oyun lan?
<laughs> Bilmiyorum, aşağıya kazdım direkt düştüm. Asıl soru nerede doğdun?
Ve nelerle?
Şey var diamond.
Aa! Kapanacak telefon.
Ne kapanacak oğlum? Kapanmaz. Biz burada Türk profesyonel bilmem neyi yapıyoruz, çekiyoruz, bir şey yapıyoruz.
Şarj takıcısı.
Aa, manitem çıktı.
Aa, manitam. <laughs>
Dünyayı sen kurunca çıkıyor lan herhalde. Entity Manager.
Kapanacak.
Aa, buldum.
Donk.
Yok lan bu değil. Teleportu buldum oğlum. Herhalde. Buna spawn and size falan. Lan yok lan, hiç uğraşma lan. Bize bu yeter. Bize bu yeter lan. Biz böyle de yaşarız ha. Biz tuvalete böyle de gideriz ha. Oğlum videoda ya şu an. Ben neden böyle konuşuyorum ben anlamıştım. Üf üf, Violet Diamond yapacağız.
Kafama sürdüm bir jöle.
Kafam kadar lan bunun analog yeri.
<laughs> Küçültebilirsin.
<laughs> Küçültmeye gerek yok bence.
Kafama sürdüm bir jöle. <laughs>
<laughs> Ne diyor bu çocuk ya?
Kafama sürdüm. <laughs> Dinle dinle kafamı siktirdim dün gece.
Kafana iyi dayamışlar. <laughs> Evet, kafana çok iyi grup dayamışlar.
<laughs>
Oha! Lan bas! Ha doğru lan şey değil.
24 ayardayım her gece bardayım. <laughs>
Boğazına kaldı sandım ha.
Tuvaletteyim bu gece. Peçete yokmuş meğersem. <laughs> Düşünsene tuvalettesin, peçete yok. Ama altına sıçıyorsun, hapis olursun. Dünyanın mahvolduğu an. O kadar övdüğümüz adamın dünyasını mahvediyoruz. Lan roller coaster varmış burada. Lan roller coaster varmış. Ay ay yol binelim. Tuvalete bindim bu gece. Tuvalete osurdum bu gece. Tuvalete sıçtım, içtim, kalktım. Bu gece. Rakı, bira, alkol içtim bu gece. Dönen... Nereye gitti lan? <laughs> Nereye gitti lan o? Biz Minecraft sefer olarak sizi çok seviyoruz hocam. Oğlum yok oluyor lan. Allah Allah Allah.
Ne oldu lan?
Troll troll. Sevdim kendimi bu gece. Kendinle evlen. Ay ya öldüm. Evet arkadaş, şimdi muhteşem, muazzam, ultra mega sıçmık videomuza <laughs> geri dönelim. 4 dakika çekmişiz. Durdur.